Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle video çekiyoruz ve gördüğünüz gibi Trabzonspor, Giresun, Galatasaray, Kasımpaşa, Karagümrük, Beşiktaş, Fenerbahçe, Altay. Bu maçları değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu arada buraya da yazdım, ben gösteremiyorum. Siz bunu ters görüyorsunuz. Ters görmüyorsunuz. Bir bakalım. Yok, Suudi Arabistancı oluyor sanki. Fenerbahçe ne yok, Beşiktaş'a başlayalım. Beşiktaş ilk dakikalarda çok baskılı geldi arkadaşlar. Ve otuzuncu dakikada golü buldu, buldular. Sonra atak yaptılar ama golü bulamadılar. Zaten kırk sekizinci dakikada Salih Uçan kırmızı kartla atıldı. Ee, Beşik, Beşiktaş e, atak yine yapmaya devam etti ama bu skor değiştiremediler arkadaşlar. Çok fazla fırsat kaçırdılar. Ve bu bir Beşiktaş bir Karagümrük sıfır. Heh. Arkadaşlar şimdi Fenerbahçe iki, Altay sıfır. Arkadaşlar Fenerbahçe atak yapamadı. Yani ilk yarı kötüydü. Altay daha çok baskıyı arttırdı. Ama kırk sekizinci aman kaçıncı dakikaydı? ellinci dakikalarda herhalde, hatırlamıyorum arkadaşlar. elli dörttü. elli dörtte Ferdi Kadıoğlu pas verildi. Ferdi Kadıoğlu içeri öyle güzel soktu ki. Sonra beş dakika dört dakika sonra e, Ferdi Kadıoğlu koştu. Pasını verdi. Enner Valencia tamamladı. Küfür, küfür yemiş bir Enner Valencia. Arkadaşlar aslında küfür yemedi son maçta ama güzel oynuyor. Hadi bakalım Fener ve sonradan skor değişemedi. Arkadaşlar zaten Fenerbahçe ilk yarıda gol atamayıp doksanıncı dakikada coşan bir takım. O yüzden yani gidip şimdi doksanıncı dakikada sıfır sıfır olduğunda Galatasaray'la maç yaptığını ama bu maç berabere biter dersiniz. Gelir bir tane oyuncu bir çakar, işiniz biter. Neyse şimdi bakalım diğerine geçelim. Galatasaray iki, Kasımpaşa iki.
Yani bak ben bir Galatasaray taraftarı değilim. E, taraftarımı belli etmek istemiyorum. Ama yani yani yapacağınız işe tüküreyim. Arkadaşlar buradan Galatasaraylı gibi gözükebiliyorum ama yani Galatasaraylı değilim ben. Galatasaraylılar çok kötü bir iş başardılar yani. Eski Fenerbahçeler. Eski Fenerbahçe bu yani bildiğin Galatasaray. iki sıfırdan iki iki yaptılar. Bunu şey bunu Beşiktaş bu sefer e, diğer sene böyle yapmıştı. Ankara Gücü düşen bir takıma karşı. Galatasaray Kasımpaşa. Bu maçta ilk yarı Galatasaray rahat kafasına göre. İkinci yarı Kasımpaşa onları bildiğin ahlattı. Ben size öyle diyeyim. Ee, şimdi Galatasaray iki, Kasımpaşa iki ve Trabzonspor'la Giresunspor maçına hadi bakalım geçelim. Hmm. Şimdi Trabzonspor Giresun ilk dakikalar güzeldi maç yani iyi gidiyordu. Sonra e, faul yapıldı. İlk yarı bitmişti. Sonra Nwakaeme topun başına geçti. Benim çok sevdiğim bir oyuncudur kendisi. Ee, çok güzel bir vuruşla kaleciyi avladı. Galatasaray'ın eski kalecisi. Yani şimdi golü yedi yani bildiğin yani. Uçamadı topu ama onu bence Altay olsa o golü de yerdi yani. Öyle düşünüyorum ben. Muslera da yerdi. Sonra Ersin de yerdi. Mert Günok da yerdi. Yani bütün vur, bütün kaleciler yerdi o golü yani. Çok güzel bir gol. Sonra Trabzonspor bastırdı tabii ki ve bu skor oluşmuş orada arkadaşlar. Ve burada videoyu bitirmiyoruz. Unuttuğum şey var. Buradaki benim düşüncelerim. En iyi en iyi takım Hatayspor arkadaşlar. beş sıfır Alanyaspor'u yendi. En kötü takım ise Alanyaspor. Evet arkadaşlar, en, en, en kötü takım Alanyaspor. Süremiz bitiyor arkadaşlar. Hemen söylemem lazım. En iyi oyuncu ise Ferdi Kadıoğlu. Hem bir gol bir asist yaptı. Olmasaydı maç sıfır sıfır bitebilirdi. Dört büyükler sıralama arkadaşlar. Normalde ben buraya Hatayspor'u yazacaktım. Ama dört büyükler olduğu için yazamadım. Ama normalde birinci Hatayspor burada. Birincisi arkadaşlar Fenerbahçe iki sıfır yani en çok onlar gol attı. İkincisi Beşiktaş. Ee, daha baskın oynadıkları için ama sonradan çok. Üçüncü Trabzonspor arkadaşlar. Çok fazla iş başaramadılar. Ve en kötüsü Galatasaray.
Bence Alanyaspor'dan sonra en kötü takım olabilirler. Neyse arkadaşlar. Video burada bitiyor ve görüşürüz. Bay bay.